Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün beş Aralık ve sizinle birlikte kışlıklarımı çıkartıyoruz. Karantina yurdunda eşyalarım çalındı mı videosunda hatırlarsanız İstanbul'dan yurttan bütün eşyalarımı toplayıp gelmiştim. Ee, o videoyu da izleyebilirsiniz. Şuradan demeyeceğim çünkü her seferinde buraya o videoları eklemeyi unutuyorum. Bu hurçların içinde neler var hatırlamıyorum ama hepsini bunun içine kaldırmıştım yıkayıp hatırlarsanız. Yani hepsi temiz. Şimdi bunları ayıracağım. Yazlıklarımı çıkartacağım, kışlıklarımı çıkartacağım. İşte temizleyeceğiz, ayıracağız. Öyle, hadi başlayalım. Ben sizin sayenizde vallahi bayağı bir temizlik yaptım. Yok odanı topla yok. Neydi? Masanı topla yok. Aman işte izleyin. İlk bunu açtım, kucağıma bunu aldım diye hemen bakıyorum, evet. Bir boğazlı kazakçığım çıkıyor içinden. Bu da eşofman altını da giyerim. Aa, geçen gün abime bunu soruyordum, buradaymış. Abimin evinde sanıyordum İstanbul'daki. Buradaymış ama. Tam bunu da giyerim. Ama bunu giymem artık ya. Aslında giyilir mi ne? Giyilir giyilir. Giyerim bir gün, bir gün lazım olur. Bir gün vazgeçemiyorum ya. Aa, bir lila kaz. Bu ne? Ha bu bu bahsettiğim kazak değil bu. Aa, ne oluyor be? <laughs> Buna bakın. Bakın bu da lila kazak. Bu da lila kazak. İkisi de aynı gibi görünüyor. Ama ikisi de farklı kazaklar. Bu biraz daha uzun, bu biraz daha kısa. Bunun rengi biraz daha farklı ama olsun, ikisi de farklı sonuçta. Bu arada lilayı da çok sevmeye başladım. Ha, kamerada çok belli olmuyor ama odamı da lilaya boyamıştık. Bu arada oda yenileme videosu da çekmiştim ben. Sonra dolandırıldım. Ee, o videoyu o yüzden paylaşamıyorum. Yani aslında paylaşabilirim belki bu Aralık ayında ama gün günde çekiyoruz ya, bilmiyorum. İleride bir gün paylaşabilirim. Şey yapmam, şu gri kısmını beğenmiyorum artık. Burası açık, tamam, hoş. Burada bu renk varsa niye burada bu renk yok mesela? Neyse bilmiyorum, bunu biraz düşüneceğim. Bunlar da pijamalarım. Bu hurç bitti şimdilik. Üstüne oturduğum bir hurç var. Neyse onu biraz koltuk olarak kullanayım. Oo, bu biraz ağır. Hı, görmüyorsunuz değil mi? Hı. Bunun kapağı nerede? Heh. Hmm, sweet Canlarım. Canlarım merhaba. Galiba bunu vermenin zamanı geldi. Bilmiyorum da sanki biraz üstündekini mi beğenmedim ne şurasını, değil mi? Sizce? Bunu da biraz düşüneyim. Bu böyle bir sivitim. Evet. Mutluyum. Kış geldi biraz. Hep şey yapıyorum. Düşünüyorum artık giymiyor muyum diyorum. Sonra yok diyorum. Giyiyorum diyorum. Yok diyorum yine giymiyorum. Sonra yine giyiyorum diye zannediyorum. Böyle aman bunu da biraz daha yine bu yazda bu kışta düşüneyim. Bunlar e, öğretmenlik pantolonları. Bunları giymem zaten. Sonra böyle bir kışlık pantolonum var. Bu dursun. Bu da en sevdiğim kazağım. Peluşlu mu denir ne denir? Ay bir şey söyleyeceğim size, ben yorum. Ee, şu şapka var ya, çok isteyerek yazın almıştım hatta. Ee, bunların peluşlusu çıkmış. Ondan almak istiyorum ya. Giyilir. Bu da bitti. Oo! Yurt eşyaları. Bu tatilden kalma. Oo! Bunlar yazlık. Tatilden kalma demiştim. Etek, şort falan var. İşte en sevdiğim. Şimdi giyeyim bunu bakın. Bakın bakın peluş peluş peluş. Tada! Böyle bir şey bu. Oo. Bu iyi olur. Kış geliyor. Aman kış geliyor da sanki Erciyes'e mi çıkacağımız var. İlk yasaktayız yine. Başa döndük. E bu kadar mı benim kıyafetim var? Eh ne yapalım. Yemiş. O cidden yemiş herhalde bir fare benim. Ama bu İrem. Bu da şey ya, bu şey videosunu izlediniz mi? Saçımıza renkli örgü yaptırıyoruz Melina'yla falan. Orada Merve ablalarla. Orada ben üşümüştüm. İrem de bana bunu vermişti orada. Hala bende kaldı yani. Kaç zaman oldu İrem. Vallahi özür dilerim. Getirdim ta Kayseri'ye kadar. Ne bilsin bu şal İzmirlerden İstanbullara, İstanbullardan Kayseri'ye geleceğine. Bunu en mümkün olduğu zaman da sana geri vereceğim. Söz veriyorum. Hatta Mart'ta biz buluşacaktık. İrem bunu izliyor. <laughs> Konuşuyorum şu an. Hatta biz Mart'ta buluşacaktık. Korona çıktı. Yani böyle atkılar, şallar yani kış için. Bu da böyle. Adım köy yollarında üşümeyeyim diye bir sürü bakın. Oo şapkalar. Oo şap o şapkalar. Hop.
Hmm, en sevdiğim şapkalardan. Heh, kazak. Ama karantinada mı çalışıyor? Bir kombin videosu mu çeksek ne? Seversiniz. Bunlar çorap. Aa, bu da Aysima'nın çorabı. Aysima çorabını buldum kız. Kız neyse. Bu da Aysima'nın çorabı. Ee, <laughs> Aysima senin çorabını geri vermiyorum ya, kusura bakma. Bu da bir kışlık böyle elbise. Dolabımda kışlık var mı? Üç parça herhalde. Bitti. Videomuz burada sona ermiştir. Yok yok, şaka yaptım. Kışlıkları ayırdım. Şimdi yazlıkları çıkartacağım ya. Unuttunuz mu? Aysima'ya bir mesaj atayım. Aysima'ya mesaj attım. Geldim dostlar. Şimdi şimdi ne yapmam gerekiyor? Bunları dolaba yerleştirip onları dolaptan çıkartmam gerekiyor sanırsam, değil mi? Şimdi dolabımın içini siliyorum ve tabii ki bütün yazlıklarımı kaldırmayacağım. Tişörtler yine kalacak çünkü yani birkaç tanesi. Çünkü hani öyle kara kış da gelmedi. Yani. Hadi
Oh, could this be reality?
gelin. Ee, bir şey söyleyeyim mi? Yani ben bugün konuşamıyorum. Yani ne yapacağımızı, ne yapmaya çalıştığımı size hiçbir şekilde anlatamıyorum. Yani size anlatamıyorum derken sorun bende. Size değil. Siz daha iyilerine layıksınız. O yüzden görüşürüz. Ne, ne gerizekalıca hareketler yapıyorum ya. Ya normalde demek istediğim şu. Kışlıklarımı şurada ayırdım. Hurçlardan çıkarttım. İzlediniz. Dolabı da sildim. İçine yerleşecek olan şeyler belli. Burada yazlıklarım var. Yazlıklarımdan kaldıracağım, dolaba koymayacağım, eşyalarımı şimdi ayıracağım diyeceğim. Diyemiyorum bir türlü. Teşekkürler. Bir şey var, bir şey eksik. Enerji. Şimdi mesela şurada bak, burada da bir boğazlı kazak çıktı. Bunu da bunların yanına atayım. Şimdi burada mesela tişörtler var, evet, ama bunların hepsini ben artık giyemem. Bunlardan yani öteki yaza kadar ayırmam lazım. Ama mesela bunu giyerim. Çünkü bunu ben bir hırkanın içine de giyiyorum. Bunu da giyerim. Mesela şunları da kaldırmam çünkü bunlar biraz daha dansta falan da giyiyorum. Anladınız mı demek istediğim?
Hı, sağ olun. Bakın mesela bu kışlık, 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 kışlık. Bunlar zaten dolabımda asılıydı. Bunları da ilgilenen oraya atayım, atayım. Bunlar da mesela şey tişörtler, daha böyle giyilebilecek tişörtler. O yüzden bunları da direkt oraya gönderiyorum. Ya aslında dolabımda şey de istemiyorum, böyle kalabalık bir şey aldım. Yani buna ne yapılır? Bu ne işe yarar? Olmaz ki bir pantolon asmışlar bunlarda. İnternette de öyle şeyler gösteriyor. Deneyeceğiz mecbur. Ne yapalım? Evet, bir tanesini geçirdik. Mantıklı gelmeye başladı şu an. Ama ikinci asınca mantıksız gelecek gibi geliyor. Ay yine kapak fotoğrafını unuttum. Şöyle yapayım. Sizce? Ya şimdi ben bunu bu kadar zor yerleştirdim ya. Ben bunu çıkarıp giymeye kıyamam artık. Yani bu ebediyen burada kalacak. Hoşçakalın. Galiba müzik enerjisi lazım biraz. Yok, artık toplayacak bir yerim kalmadı. Ruhumdan başka. Buldum enerjimin niye olmadığını. Ben hiçbir şey yemedim. Karnım aç. Yani sürekli şunu giyerim, bunu giyerim, bunu giyerim diyorum ama nerede giyerim yani dışarı, dışarı, <laughs> dışarı çıkamıyoruz. Evde mi giyerim? Yok.
Oh, could this be reality? Oh, could this be?
Reality?
Kışlıklarımın dört hurçtan, dört hurçtan çıkması ve bütün yazlıklarımı anlamadım yani. Bir hurca sığdırdım. Çünkü bu bak valizde de oluyor. Yani valizde yani ince ya yazlıklar. Hemen fıt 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 hepsi sığıyor ama kışlıklar daha kalın olduğu için sığmıyor. Bilgilendirme bitmiştir. Son zamanda ne moda oldu? Herkes böyle renkli eşofman takımları giyiyor böyle bol bol. Ben giyerken gülüyordunuz. Ben giyerken dalga geçiyordunuz. Ne oldu? Giymiyor musunuz şimdi? Giyiyorsunuz. Ya? Neyse. Kışlık kombin videosu da çekelim mi? Bunu da asayım. Ya bence katlamak asmaktan daha kolay. Katlamak asmaktan asmak daha kolay yani. O yüzden asayım yani. Hazır askı da varken. Çünkü öyle. Kolay severim. Ama bu biraz düzeni bozacak. Bunu en başa alayım çünkü burada da sweat tarzı bir şey var ya. Tamam. Çok da rengi uy, uy, uymamazlık yapmadı. Uydu. Evet, güzel. Aferin. Şimdi size sihirli bir hareket yapacağım, tamam mı? Ta ta işte bu kadar basit. Şak şak hemen böyle bir şey oldu. Topladım orayı da gördüğünüz gibi. Şu kısma üç aşamalı kısma ne yerleştireceğim hakkında bir fikrim yok. Tişörtleri asıp asmayacağım hakkında da bir fikrim yok. Ee, onun için şimdilik bu kadar bırakıyorum. Videoyu da burada bitiriyorum. Bu kadar olsun bugünlük. Bir gün yine dediğim gibi bir kombin videosu da çekebiliriz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Gelin size dolabın içini biraz daha yakından göstereyim. Çok ışık vurduğu için göremiyorsunuz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. Yarın yeni bir videoyla görüşmek üzere. Gelin göstereyim önce burayı.